Bakın insanlar ölüyor, halkımız ölüyor. Bundan daha acil, daha önemli hiçbir şey olamaz. Salgın başladıktan sonra Sağlık Bakanlığı bakın çeşitli reklamlar, ilanlar yayınladı değil mi? Ne diyordu? Koronavirüs diyordu, alacağınız tedbirlerden güçlü değildir diyordu bakanlığın ilanları. Bakın siz tabii bu tedbir kısmını hep vatandaşa yüklüyorsunuz da siz hükümet olarak ne yaptınız bir de onu söyleyin. Hangi tedbiri aldınız? Ben de buradan şimdi hükümete sesleniyorum. Bakın koronavirüs sizin almanız gereken tedbirlerden güçlü değil. Önce siz bir tedbir alın. Yapacağınızı yapın. Ondan sonra vatandaşımızdan adım atmasını bekleyin. Aylardır Haziran'dan bu yana bakın tedbir almayan sizsiniz. Aylardır yapılması gerekenleri söyleyenlere kulakları tıkayan sizsiniz. Aylardır doğru rakamları söyleyenlere hain etiketi yapıştıran sizsiniz. Bugün eğer bu kadar fazla can kaybediyorsak, bugün eğer hastalık hızla yayılıyorsa bu sadece değerli arkadaşlar bu yanlış yönetim, yanlış politikalar yüzünden oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Vaka sayısında, o da açıklanan vaka sayısı, 30 binlerden bahsediyorum. Açıklanan vaka sayısında dünya üçüncüsüyüz. Biz dünyanın üçüncü büyük ülkesi değiliz ki nüfus olarak. Nasıl olur da vaka sayısında dünya üçüncülüğüne yükseldik? Bir düşünün. Tamamen kötü yönetimin sebebi. Kimse değerli arkadaşlar bunun suçunu başka yerde aramasın. Salgınla mücadele iyi yönetilmedi.